Ve bu olayın hemen ardından başka bir okulumuzda bir velinin gerçekleştirdiği saldırı sonucu görevini yapan öğretmenlerimizin darp edilmesi gelinen vahim tabloyu bir kez daha gözler önüne sermiştir. Öğretmene atılan her yumruk yalnızca bir eğitim emekçisine değil, eğitime, kamu hizmetine ve toplumsal barışa yönelmiş açık bir şiddet eylemidir. Bugün gelinen noktada öğretmenlerimizin okulda, spor salonunda, sahada, kısacası hiçbir yerde can güvenliği kalmamıştır. Öğretmenini koruyamayan bu sistem aynı zamanda öğrencileri de koruyamamaktadır. Olayın yaşandığı gün futbol sahasında yeterli güvenlik ve sağlık önlemleri alınmadığı, öğrencilerin ve öğretmenlerin göz göre göre tehlikeye atıldığı aşikardır. Müsabaka sırasında yapılan ahlak dışı tezahüratlara göz yumulması, herhangi bir önleyici müdahalede bulunulmaması bu saldırılara adeta zemin hazırlamıştır. Şiddetin her türlüsüne karşıyız. Bu saldırıların fiillerinin derhal tespit edilmesini, ihmali bulunan herkes hakkında idari ve adli sürecin gecikmeksizin başlatılarak öğretmen, öğretmenlik meslek kanunu ile orta öğretim disiplin yönetmeliğinde de gerekli düzenlemelerin yapılmasını talep ediyoruz.